Harvey kasırgası Ağustos 2017'de Teksas ve Louisiana'yı etkilemiş büyük bir kasırgaydı. Bu kasırgada pek çok yeri sel bastı ve pek çok kişiyi derinden etkiledi. Söylediğimiz bölgelerde bulunan bir sürü insanın hayatı bu fırtına yüzünden tamamen değişti. Bu kasırga en az 5 kişinin hayatını aldı. Teksas'ta binlerce kişi arabalarından ve evlerinden zar zor kurtarıldı. Teksas valisi Greg Abbott'un yaptığı açıklamaya göre fırtına devam ederken bile ekipler kurtarabildikleri kadar çok insanı kurtarmak için canla başla çalışmış. Bunun oldukça acıklı bir olay olduğunun farkındayız ama bu olayda bile insanın içini ısıtan bir şey yaşandı. Kasırga başlamadan önceki cuma günü Teksaslılar evlerine yemek, su ve hijyen ürünleri gibi gerekli malzemeler alıyorlardı. Ardından cumartesi günü Teksaslı Teal Dawkins evinin bahçesine çıktığında inanılmayacak kadar tatlı bir şeyle karşılaştı. Bir köpek sokakta kendi başına yürüyordu ama Teal'ı asıl etkileyen ve olayı kameraya almasına sebep olan köpeğin ağzında taşıdığı şeydi. Teal evinden çıkıp köpeği takip etmeye başladı ve yeterince yaklaştığında alışılmadık bir fotoğraf çekti. Köpek ağzında kocaman bir poşet taşıyordu. Bu pek alışıldık bir manzara değildi, özellikle de kasırga zamanında. Sonradan öğrenilene göre bu köpeğin adı Otis'miş ve Teal'ın evinin hemen aşağısında yaşıyormuş. Teal, Otis'i ilk gördüğünde aklından bu köpek ne taşıyor böyle diye geçirmiş. Sonradan köpeğin bir poşet köpek maması taşıdığını anlamış ve ne tatlı, kendisine mama almış diye düşünmüş. Otis'in taşıdığı mamalar mahalledeki bir marketin ona verdiği hediyeymiş. Marketteki adam yaklaşan fırtınada aç kalmaması için Otis'e köpek maması vermiş. Otis de memnuniyetle bu poşeti alıp evine götürmüş. Bu anı yakaladığı için mutlu olan Teal hemen çektiği resmi Facebook'ta paylaşmış. Şu an dünyanın dört bir yanından binlerce insan bu fotoğrafı gördü. Otis'in fotoğrafı 29.000 kez paylaşıldı ve 36.000 beğeni aldı. Bazı insanlar bu resmin hüzünlü olduğunu düşünse de Otis kısa zamanda epey ünlü oldu. Bu resim çok tatlıydı ve Teal sayesinde bir sürü insanı kısa süreliğine de olsa mutlu etti. Kasırganın yarattığı hasarın ardından pek çok Teksaslı Otis'i bir barış sembolü olarak görmeye karar verdi. Otis'in sahiplerinden birisi olan Sandra Teal'in paylaşımını gördükten sonra gözlerine inanamamış. Teal, yerel gazetelere verdiği röportajda şunları söyledi. Köpeğin sahipleriyle konuştum ve köpeklerinin bu kadar ünlü olmasına inanamadıklarını söylediler. Bu köpek kayıp ya da tehlikede değildi. Herhangi bir hayvan bir tehlikeyle karşılaşırsa biz kesinlikle ona yardımcı oluruz. Kesin olan tek bir şey var, o da Otis'in gayet uslu ve tatlı bir köpek olduğu ve aldığı mamayı sonuna kadar hak ettiği gerçeği. Köpeklerin bile gerekli durumlarda hazırlıklı olunması gerektiğinin farkında olması çok güzel bir şey. Umarız Otis herkese örnek olur. Otis çok cesur birisi.